Merhaba, ben Prof.Dr Ahmet Kırbaş. Ümraniye Eğitim Araştırma Hastanesi Kalp Damar Cerrahisi Kliniği İdari Sorumlusuyum. Güncel tedavilerimizi anlatmak amacıyla aranızda bulunmaktayım. Bildiğiniz gibi dünyada ve Türkiye'de en sık ölüm sebepleri dolaşımsal hastalıklar. Dolaşımsal hastalıklar deyince bunun ana başlığı kardiyovasküler sistem hastalıkları. Hastanemizde, kliniğimizde kardiyovasküler sistemin en güncel modern tedavileri başarıyla uygulanmakta ve bu memnuniyetin getirdiği sonuç olarak da kliniğimiz bölgesel bir merkez haline gelmiş bulunmakta. Hastanemizde özellikle atar damar hastalıklarından başlayacak olursak, boyun şah damarından ayak baş parmağına kadar uzanan tüm damarsal tıkanıklıklar ameliyatsız, anjiyografik güncel tedavilerle tedavi edilmekte. Balon, stent uygulamalarıyla birlikte hastalarımız güncel hayatına en sıkı şekilde, en hızlı şekilde kavuşmakta. Bu tedavilerimizi anlatmak istediğimizde ise özellikle balon, stent uygulamalarımızı biraz derinlemesine size izah etmek istiyorum. Eskisi sistemlerde olduğu gibi ameliyatlarla yeni greft koymak, yani suni damar koyma yöntemleri son günlerde oldukça azaldı. Kliniğimizde daha çok hastalığımıza anjiyografik yöntemlerle, ameliyatsız yöntemlerle, hatta anestezi almadan balonla, stentle damarsal tıkanıkların açılarak hastalarımızın hayata bir an önce katılmaları ve sağlıklarına kavuşmasını sağlayabilir klinik haline geldik. Özellikle boyun şah damarı gibi halk arasında felç denilen inme hastalıkları, gene ayak damarlarının tıkanmasına bağlı ayak kaybı, parmak kaybı, uzuv kaybının meydana geldiği hastalıklar çok sık olarak kliniğimizde tedavi edilmekte, başarılı sonuçlar alınmakta. Dolayısıyla son günlerde güncel tedavinin kliniğimize oturur olması bir merkez haline getirmesiyle de özellikle bizi de oldukça mutlu etti. Bunun dışında hastanemizde sadece arteriyel hastalıklar değil, toplar damar yani ven hastalıklarında da oldukça aynı yöntemleri kullanır hale geldik. Yani gene ameliyatsız, özellikle insizyon dediğimiz ameliyat kesisi yapılmadan radyofrekans, lazer, yapıştırıcı yöntemlerle 15-20 dakikalık süreler içerisinde hastalarımızı ameliyat edebilmekteyiz. Bunun sonucunda aynı gün hastamızı taburcu ederek ertesi gün güncel hayatına kavuşturabilmekteyiz. Bu yapılan yöntemlerle de Türkiye'de sanıyorum ki en sık yapılan ameliyat bölgelerinden bir haline yine kliniğimiz gelmiş oldu. Hastalarımızın hasta memnuniyetinin artması, hayata daha çabuk katılmaları, komplikasyonlarımızın azalması hepimizi mutlu ediyor. Herkese sağlıklı, mutlu, hastalık olmadan geçirecekleri güzel günler diliyorum.